Selamlar, sevgiler, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Benim hakkımda ne düşünüyor, aklında olan, karşı tarafın aklında olan şeyler neler? Onları bulacağız bugün. Onlara cevap bulacağız. Aklına sen geldiğin zaman, evet, hemen bir tane fırladı bile. Evet, bu konuyla ilgili bakalım, sırayla bir açalım önce. Şöyle. İçimden bir kere daha karıştırmak geldi çünkü. Bir saniye şöyle dursun. Evet. Şimdi bakalım. Sen onun aklına geldiği, geldiğin zaman seninle ilgili neler düşünüyor? Bir, bir de şunlardan açmak istiyorum. Birer tane de olabilir. Akışa göre bakacağız. Şöyle. Evet, birer tane geldi içimden. Şöyle her biri için birer tane açtık. Düzelteyim şöyle bir. İstiyorum ki böyle biraz daha böyle detaylı bir açılım olsun ve bir fayda sağlasın. En azından aklınızdaki soruların büyük bir kısmı çözülsün ve gerisi de zaten hani sizin inisiyatifinize kalmış. Şöyle, karşınızdaki kişi aslında umudunu yitirme, e, hiçbir çözüm yolu veya herhangi bir çıkar yol bulamadığı için e, size ulaşamıyor, size arayamıyor ya da sizinle görüşemiyor gibi de söyleyebiliriz, tamam mı? Ve aynı zamanda e, bu konuyla ilgili nazar da almışsınız. Yani kişi, karşıdaki kişi nazar almış. Bundan dolayı bakalım. Diyor ki kem gözlere gelmiş. İnsanların içinde dikkat çektiği için ve istemeden de olsa nazar etmişler. Her şeyi sır gibi saklaması gerekiyor. Yani size olan duygularını söylediği için bu duyguların masumiyeti, masumane hali veya işte güzelliği karşının, kişinin, karşınızdaki kişinin etrafındaki insanların dikkatini çekmiş ve özenmişlerdir. Ee, bu hani şey kalır böyle, kişinin aklı kalır, içinde kalır. Ah ne güzel sevgi, beni, beni de böyle biri sevse dese bile o kişinin hayatına kanca atmış olur ve bu nazara sebep olur, ağırlığa sebep olur. Bu yüzden de sizi e, arayamıyor, size ulaşamıyor vesaire ya da işte çaresiz. Yani kart ne diyor? Umudunu yitirmiş, hiçbir çözüm yolu ve herhangi bir çıkar yol bulamadığı için böyle davrandığını, böyle olduğunu söyleyebiliriz.
Ve hayal kırıklığı. Beklentilerin boşa çıkması, kendi kontrolü dışında bir sonucun getirdiği üzüntü. Yani kendi, e, hayal kırıklığı yaşamış. Muhtemelen sizinle ilgili değildir, hayatıyla ilgilidir. Ee, belki bir yerden para bekledi, bir yerden bir adım bekledi. Belki sizden bir adım bekledi. Belki kendisi bir adım attı ama olamadı, yeterli gelmedi vesaire, bir hayal kırıklığı var. Ee, beklentileri de boşa çıkmış. Yani kendi kontrolü dışında bir sonucun getirdiği üzüntü. Yani kendisinin dışında olan bir şeyler onu hayal kırıklığına uğratmış. Onu da söyleyeyim. Ee, o yüzden o kişiyi suçlarsanız vesaire suçlamamanızda fayda var. Bolluk, bereket. Bakın bunun ardından bolluk, bereket, yeni bir yaşam, temiz bir sayfa açması gerekiyor. Yani hayatında temiz bir sayfa açması gerekecek ve açacak da görünüyor. Ee, öyle diyebiliriz. Evet, hayatında yeni bir sayfa açılıyor. Sizinle olmasını dilerim. Eğer en, en iyi, en yüce hayrınızaysa tabii ki. Her iki tarafında kaderinde güzelce mutlu olunacaksa tabii ki olmasını herkese dua ederek <laughs> söyleyeyim en iyisi. Kıskançlık, kaybetme korkusu, bencil bir davranış biçimi, şüphe, rekabet veya kurgu hissettiren bir ruh hali. İşte bu kişinin e, ruh halinin, e, bu kişi kıskanç bir kişi ve kaybetme korkusu çokça. Yani e, muhtemelen kaybetme korkusunu iç dünyasında yaşıyordur. Bencilce bir davranış biçimi sergilediği, şüphe ettiği, e, rekabet, yani belki hani ilişkiniz olmuştur ya da bitmiştir ya da herhangi bir şey yaşamış olabilirsiniz ama burada şöyle bir durum var. Hayatınızda e, sizinle olan kısmında öncesi ya da sonrası bu kişinin kendiyle alakalı bir sorunu var. Kıskançlık duygusunun, kıskançlık negatif de bir e, enerjidir. Negatif enerji de kişinin e, doğru düşünmesine e, engel olur, düşünmesine engel olur ve ne yaptığını bilemez ve işte ruh hali, yüzü görünüyor işte. Bundan daha öte ne olabilir ki zaten? Olamaz. O yani olamaz. Daha ötesi mutsuz bir kişilik sergiliyor. Yani bunu bu kişinin kendi problemlerine çözüm bulması gerekiyor ki size ulaşabilsin, sizinle ilişkisi güzel olsun ya da bir adım atabilsin vesaire. E, bu kart e, bir şekilde temiz duyguları ve kalpteki saf duyguları gösterir. Aslında evet, kıskanç bir kişilik olduğu, kıskanç, yani bu sizi çok sevdiği için de olabilir ama herkes işte ben seviyorum da kıskanıyorum muhabbeti biraz böyle e, düşük bilinçteki kişilerin, yani kıskançlık evet e, insani bir duygudur. Ama kıskançlığın bir sebebi vardır. Yani herkeste farklı bir sebebi vardır. Ve aynı zamanda bakalım kartın tersine, zıttına bakalım. Yürekten gelen arzu ve istekler, sahicilik, samimiyet, gerçek sevgi. Evet, yani gerçekten çok sevdiği görünüyor. Bakın kart diyor ki çok seviyor. Gerçekten yürekten, sahici, samimi, gerçek bir sevgi ama bazı kendi işte kendi iç dünyasında yaşadığı durumlara çözüm bulursa ancak sizinle de iletişimde olabilecek ya da sizinle ula-, görüştüğü müddetçe ilişkiniz olursa.
Vesaire veya şu an varsa hali hazırda aranız bozulduysa bununla ilgili kendi, kişi kendi problemlerine çözüm bulursa çok daha iyi olacak. Ama bu demek değil ki hani hep karşıdaki suçlu siz, e, siz daha doğrusunuz ya da işte hep karşımızdaki suçlu biz doğruyuz demek değil tabii ki. Ama burada karşımızdaki kişinin sizin hakkınızda düşündükleri, sizin için ya da kendi hislerine de bakıyoruz. Aynı zamanda sizin, yani karşıdaki kişinin durumuna bakıyoruz daha doğrusu. Böylelikle konuşuyoruz. Bir mevzu ile ilgili aydınlanma yaşayacak, olgun ve bilgece alınan kararlar, ruhsal büyüme ve olgunlaşma sürecinde bu kişi. Zaten iki bin yirmi dört yılı birçok insanın uyanış sürecidir. Diliyorum uyananlardan olalım, bilinçli insanlardan olalım. Bu kişi de şu an ruhsal uyanışta, ara ara belki böyle ağlama durumları olabilir, krizler gelebilir, ne yaptığını bilmiyor olabilir, kabulleniş aşaması, yok yok değil, hayır böyle olamaz aşaması yaşıyor olabilir. Bu süreçte de ilişkinize ya da durumunuza da yansımış muhtemelen öyle. Şimdi burada e, bakın yine kıskançlık söz konusu diyor. Baş kaldırma ve isyan var. Yani e, şeytani bir özellik. Bakın diyorum ya size, kıskançlık alt bilinç, e, yani negatif bir frekanstır. Negatif frekansta olan kişi e, doğru karar alamaz. Doğru karar alamadığı için de ne yapar? Yanlış bir e, davranış biçimi sergilemek durumunda kalır. Yani kişi o anda ne yapar? Bilge bir kişilik olursa ancak, bakın bilge bir kişilik olma yolunda ama tabii ki bu yollardan da geçecek. Hani mutlaka negatif duygular veren bazı durumlardan geçecektir. Kurnazlık bakalım. E, aldanmak, aldatmak, arkadan iş çevirme, gerçek olmayan bir durum kesin. Ya bu kişi bu tür durumlar yaşamış. Bu tür durumlar yaşadığı için de kendi de e, muhtemelen çok temkinli davranıyor ve hani ne yapıyor? E, artık insan çok güvenilecek bir insana bile güvenmiyor olabilir. Burada da güven karşıdakine güven, karşındakine e, korku, çekinme ve kuşku duymadan inanmayı öğrenecek, sadakat duygusunu hissedecek, güvenilir ilişkiler güven ve veya güven konusunda hüsrana uğrama veya güvenin sarsılması. Yani kişinin tercihi seçimine göre de e, işte alıp kabul etmesine göre de bu değişecek. Yani şu an değişik duygular içerisinde gelgitler yaşıyor. Hayatının bir, bir şekilde düzene girmesi noktasında ya da bozulması noktasında, tamam mı? Kişiler böyle dönüm noktaları yaşarlar. Her yıl, her yıl dönüm noktaları yaşarlar. Ee, ve daha önceki videolarda size göstermiştim. Doğum sayınızı yani böyle gün, ay, yıl olarak topladığınız zaman tek bir rakama, mesela işte diyelim bir, sıfır bir, sıfır bir, bin dokuz yüz doksan diyelim. Tamam, bunların hepsini tek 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 toplayıp tek bir e, rakam haline getirdiğiniz zaman yıl içerisinde o kadar şans çıkar, o kadar fırsat çıkar karşınıza. Ve bunun karşılığında da e, o fırsatları değerlendirirsen ama büyük büyük fırsatlar çıkar doğum sayın kadar. E, diyelim ki yaşam sayın iki. Tamam, bu iki çıktı. Senede iki kez çok büyük fırsat çıkar. O iki fırsatı değerlendirdiğin zaman hayatın değişir, dönüşür. Bu kişinin hayatında böyle yine iki dedik. ikiden e, iki zaten içimden geçtiği için de söylüyorum. iki, e, onların toplamı iki olmuyordur da ben iki geçtiği için söylüyorum. iki ise iki, iki kez bu kişinin karşısına bu yıl içerisinde fırsat çıkacak ve bu fırsatları değerlendirirse bu zorluklardan kurtulacak, hafifleyecek. Yani ruhu hafifleyecek, e, muhtemelen e, duyguları daha bir stabil olacak, sakinleşecek ve ne yaptığını bilecek. Ne yaptığını bilmesi bilge kişilik olması yolunda ilerliyor. Yani tabii ki insani duygular da yaşayıp gel git yaşayacak. Ee, öyle zannederiz ki bilgeler, dervişler, büyükler, büyük zatlar hiç mi kötü duygu yaşamadı? Tabii ki yaşadı. Ee, bir cendereden de geçtiler, zorluktan da geçtiler. Sonra hakikati buldular. Burada hakikati bulma yolunda ilerleyen bir karşınızdaki kişi var. Diliyorum aklınıza takılan sorulara cevap bulabilmişsinizdir. Hoşça kalın.